Stratejik yazma bölümüne e, üzerine konuşalım. E, iyi yazanlar diyoruz, başarılı olurlar. Kendilerini rahat ifade edebilirler. Düşüncelerini açıkça ortaya koyabilirler. Şimdi stratejik yazma neden önemli? Çünkü diyoruz ki bilinçli, sistemli, istikrarlı yapılması gereken bir süreçtir. Okumayla paralel bir şekilde yürütülmesi gereken bir süreçtir diye düşünüyoruz. Bunun içerisinde ön yazma var, paylaşma var, revize etme, yayınlama süreçleri var. Ön yazmadan çocuk masal yazmaya karar verdi ya da kompozisyon yazmaya karar verdi. Sizinle paylaşacak ve siz paylaştığınızda onu birlikte revize edecek bir sürecin içerisine gireceksiniz. İşte gelişme bölümünde şu şu olması gerekiyor. İşte örnekleri çoğaltalım, sonuç bölümünü şu şekilde önerilerle ne yapalım, ortaya koyalım diyebilirsiniz. En son süreçte yayınlama kısmıdır. Ee, ve bunu ne yapabilirsiniz? Öğrencilerinizin sınıfının olduğu kapalı Face grubunda paylaşabilirsiniz ya da WhatsApp veli gruplarında paylaşabilirsiniz ya da çocuğun akrabalarıyla, dayısıyla, teyzesiyle paylaşabilirsiniz. Bu onlardan gelen geri dönüşler çocuğu mutlu edecektir diye düşünüyoruz. Şimdi yazmanın ne kadar önemli olduğunu, ne olduğunu ve ne olmadığına birlikte bakalım bu etkinlikle. Bir felakete uğramış bir adam var. İki tane farklı öğrenci resimle ilgili duygu düşüncelerini paylaşıyor. Bir resmindeki bir öğrencimiz şöyle yazmış. Bu kanepenin üzerinde oturan zavallı adam resmi beni çok üzüyor. Adam berbat bir fırtına gibi görünen bir nedenden dolayı mahvolmuş görünüyor. Hayatını tekrar nasıl inşa edecek ve fırtınada ailesinden birisini kaybetti mi merak ediyorum. Geçen sene yakınlarımızda bir hortum olduğunu ve ne kadar korktuğumu hatırlıyorum. Eğer orada olsaydım eşyalarını bulması ve en azından karnını doyurabilmesine yardımcı olmak isterdim. Belki de bu resmi görenler bu ev gibi kolayca dağılan ev yerine daha sağlam binalar yapmak için bir araya gelecekler diye kendisini ifade etmiş. Bu ikinci öğrencimiz de bir adam daha önce ev olduğu düşünülen bir yerin içerisinde oturuyor. Beyaz gömlek ve mavi kot giymiş. Her yerde döküntüler var ve ev ağır hasar görmüş. Adam üzgün görünüyor. Bej bir kanepede oturuyor. Gökyüzü bulutlu, resimde başka insan yok diyor. Şimdi biz e, bu iki tane farklı öğrenciyi görüyoruz. Bir tane hayatla iç içe e, bağlantı kurması var, duygusallık var, empati var, kendini ifade etme var. Bir tarafta da resimde bizim gördüklerimizin aynısını ne yapıyor? E, tekrar ediyor. Resimde zaten biz onları görüyoruz. Burada bir yeni bir fikir yok, yeni bir düşünce yok, yeni bir duygusal bir ifade yok. O zaman diyoruz ki bu sol kısımdaki öğrencilere göre, öğrencinin yazdığına göre çocuklarımızı yetiştirmek zorundayız.
Nasıl yani? Farklı türleri çocuklarımızla tanıştırmak zorundayız. Yani bunun için bir Türkçe öğretmeni olmaya gerek yok. Ya da bu aynı kitap okumanın Türkçe öğretmenlerine e, endekslenmesi gibi yazmanın da onlardan beklenmesi ya da sınıf öğretmeninden beklenmesi güzel bir olay değil. Onu ne yapmak lazım? Sorumluluğu paylaşmak gerekiyor. Bunun için bir kompozisyon yazdırmaya ya da kompozisyonu çocuğumuzla tanıştırmaya karar verdik. Elimizde bir internet var, telefon var. Onunla ilgili kompozisyon nedir, ne değildir, örnekleri nelerdir, nelere dikkat etmek gerekir gibi anahtar kavramları girdiğimiz zaman kompozisyon uzmanı olmuş oluyoruz. Ne yaparız o zaman? Çocuğumuzla tanıştırmış oluruz diyelim. Şimdi konumuz şu, öğretmenin ve arkadaşlarınla etkileşimde bulunurken ve iletişim kurarken uygun davranışlar. Ana fikir, yaşam sürecimiz içinde daha az iletişim hatası yaparak etkileşim kurmayı öğrenebilmek. Şimdi konfor ve iletişimin sözlüğe baktığımızda diyor, iletişimin anlamı kişiler arasında duygu, düşünce, bilgi, haber alışverişi, duygu, düşünce, bilgi ve haberlerin akla gelebilecek her türlü biçim ve yolla kişiden kişiye karşılıklı olarak aktarılması. Kompozisyona nedir? Sözlük anlamıyla başlamış, ondan sonra devam etmiş. Biz ne yapabiliriz? Bunun P D F'si olarak açıklama bölümünde linkini atacağım. Bütün etkinliklerin, buradaki olan etkinliklerin. Siz onunla çocuğunuzla devam ettirirsiniz diye düşünüyoruz. Şimdi matematikte diyoruz ki bizim biz öğretmenlerin en büyük amacı şudur. Çocuk diyoruz matematiksel düşünmeye hakim olsun. Sayılarla, şekillerle oynayabilsin, kendisi bir şeyler üretebilsin, modellesin istiyoruz. Aynısını Türkçe için istiyoruz. Diyoruz ki çocuk evet kitap okumayı öğrensin, o alışkanlığa edinsin. Yanında da kelimelerle, cümlelerle oynayabilsin. Bunu kimler yapıyor? Yazarlar yapıyor. Bunu kimler yapıyor? Şairler yapıyor. Çocuklardan da ne yapabiliriz? Bunu isteyebiliriz. Bununla ilgili bir etkinliğimiz var. Aşağıdaki cümleler Cahit Zarifoğlu'nun Katır Aslan Masal kitabının ilk beş cümlesidir. Düzgün ve anlamlı bir paragraf oluşturmak ister, istersen diyor, sıralama nasıl olur? Cümleleri aşağıdaki boşluklara yazalım. Başlangıçta cümleler büyük olduğu için veya uzun olduğu için yapamayabilir. Girişi nasıl yapması gerekir? Gelişmeyi nasıl devam ettirmesi gerekir? Sonucu nasıl bağlaması gerekir? Bizim görevimiz anne baba olarak o çocuğumuza yardımcı olmak ve dedik ya istikrarlı bir şekilde, bilinçli şekilde bu yazın türlerini tanıştırmak, yazın türlerini geliştirmek bizim görevimiz. Bir sonraki etkinliklerde de çocuk kendi kendine yapabilir hale gelecektir diye düşünüyoruz. Burada da Masal tamamlama etkinliği. Bazen masalın başlığını boş bırakırsınız. Bazen ortasını, bazen sonunu boş bırakırsınız. Çocuğunuzdan yazmasını istersiniz ve yazdıktan sonra orijinaliyle onu karşılaştırma yapmasını isteyebilirsiniz. Bu da çocuğun kendini değerlendirmesine yol açar. Aa, ne kadar yaklaştım, ne düzeyde başarılıyım ya da ne, ne, nasıl kendimi geliştirmem gerekir gibi kendi kendine sorular sormasına neden olabilir. Ben problem, sorun çözebilirim diye bir bölümümüz var. Ben sorun çözebilirim. Bu etkinliği kendiniz de üretebilirsiniz. Yani bilgisayarın karşısına geçip bir anne baba olarak beş altı cümle yazıp çocuğunuzda problem olarak gördüğünüz bir olayı bir ne yapabilirsiniz? Etkinliğe dönüştürebilirsiniz. En azından problemin daha iyi tanımlanmasına, belki çözümlenmesi, evet çözümlenmesi de olabilir. Bu mümkündür ama problemin daha iyi tanımlanmasına neden olabilirsiniz. Burada da bir e, anne baba e, şöyle bir problem oluşturmuş e, çocuğuna. Bir arkadaşın testlerden aldığı notlar ile sürekli dalga geçiyor. Bu böyle bir hal aldı ki test çözme anında bile arkadaşının yine dalga geçecek e, diye düşünüyor, üzülüyor ve kaygılanıyorsun. Arkadaşının kalbini kırmak da istemiyorsun. Fakat bu durum sende saplantı haline gelip başarının sürekli düşmesine neden oluyor. Bu durumu nasıl çözersin demiş. Çocuğun yazma becerisini ne yapabiliriz? Bu şekilde geliştirebiliriz. Özellikle, özellikle çocuğun problemi çarpan bir problemi ele aldığınızda çocuğun düşüncesinin daha seri olduğunu, daha çok yazma isteği uyandığını e, bilin. E, ona göre e, problemlerinizi oluşturun ve yazım türüne başlayın diyebiliriz. Burada da dedektif gazeteci iş başında, yani sürekli çocuğa masal yazdırmak veya masal tamamlatmak veya öykü tamamlatmak değil, bir röportaj da olabilir bir yazım türü. Burada da bir örneğini ortaya koyuyor. Ülkenin en büyük gazetesinde önemli bir habere imzanızı attığınızı düşünün. Çünkü her haberin detaylarıyla inceliyorsunuz. Yine gazetenizin yöneticileri yeni bir haber için sizi görevlendirdi. Haber İstanbul'da bir üniversitede on üç yaşındaki bir çocuğa profesörlük unvanı verildi. Siz bu unvanın ortalama kırk yaş dolaylarında verildiğini biliyorsunuz. Bu bir haber, gidip incelemelisiniz. Onunla mutlaka e, röportaj yapmalısınız. Nasıl bir resim çekerdiniz? Ne tür sorular sorardınız? Ne tür yanıtlar alırdınız? Bu da çocuğunuzun geliştirmeniz e, gereken e, bir alan diye düşünüyoruz. Bu etkinliklerimizde linkten ne yapabilip inceleyip yapabilirsiniz, e, uygulayabilirsiniz. E, şimdi çocuklarımız evet e, çok değerli bizim için. E, birikimli yetişmesi gerekiyor. E, Kazanımlara, çeşitli kazanımlara sahip olması gerekiyor. Özellikle kitap okuma, Özellikle yazma becerisinin gelişmesi, matematikle karmaşık sorularla haşır neşir olması temel önceliğimiz. E, tabii ki e, insanlarla, e, bizlerle iletişim kurması da çok önemli. Bu dört beceri üzerinde okul olsun olmasın çocuklarımızı geliştirmek zorundayız diye düşünüyoruz.